Larnaka'dan Alaniçi köyüne göç eden ekmekçi bir babanın ve ev hanımı bir annenin çocuğuyum. Alaniçi köyünde büyüdüm. Haşarı bir çocuktum. Yani orada zaten başıma bakarsanız her tarafında çok sayıda baş yarılmaları çocukların haşarılığını simgelermiş. Milo dediğimiz bir oyun vardı. Onu çok oynardık. Böyle kiremiti kırardık. Dokuz tane üst üste koyardık. En üstte bir küçük çakıl taşı koyardık. Topla onu devirirdik, kaçardık falan. Lise yıllarından itibaren gazeteciliğe yönlendim. Ama küçükken hep böyle öğretmen olmayı isteyen bir çocuktum. Bütün arkadaşlarım da öğretmen olmayı isterdi. İyi ol, iyilik yap, denize at. O gelir seni bulur. Yüreğin hep iyiliklere açık olsun. Annemin bu sözü benim için her zaman hayat boyu bir numaralı rehber. Günlerce müzik çalardı ve günlerce provalar yapılırdı. Ailelerimiz bizi ilk kez o gün e, görürlerdi. Folklor, bir kız bir erkek yaptığımız danslar vardı, hatırlıyorum. İşte el ele tutmak zorunda kalırdık, böyle utanırdık. E, o, o benim hep e, belleğimde. yirmi üç Nisan'larda mutlaka yeni ayakkabı giyilirdi bayramlar gibi. yirmi üç Nisan'a özel kıyafetler vardı. Ailelerin parasını ödeyerek aldı. Onu sadece yirmi üç Nisan'da giyirdik. Ama mesela bayramda da giyirdik biz onları. Hiç unutmam. Mesela bir bayramda aynı köyde herkesin imkanına göre ama işte on çocuk, on beş çocuk hep aynı kıyafeti giyirdi. Yani yeni kıyafet alma birçok aile zaten bir para yaratıp yirmi üç Nisan kıyafetini hazır almanız gerekirdi ama hiç kimse bundan geri durmazdı. Yani bugün deseler ki hadi gelin siz yirmi üç Nisan'a hazırlar, hazır, hazırlarız. Aynı sabırla giderim. Aynı coşkuyla giderim. Aynı heyecanla giderim. Çok mücadele etmiştim ben folklor e, ekibine seçilmek için. İyi saatte olsun hocam Coşkun Akyerli. Orak oyununda tek çıkmıştım. Yani herkes iki iki çıkmıştı. Ben e, tek çıkmıştım. Yani sanki en gururlu o yirmi üç Nisan'da ben yapmışım gibi e, hissetmiştim. Aslında yirmi üç Nisanlar birlikti, dirlikti. E, hem çocuklar eğlenirdi, hem veliler e, gurur duyardı, hem öğretmenler ortaya çıkarttıklarıyla e, gurur duyar, duyardı. Ben tabii kendi çocukluğumu anlatıyorum. Muhtemelen şimdi de öyledir. Şimdi de aynı şeyleri e, hissediyorlar ama çocukluk gibi bir e, çocukluktu aslında. Ve yirmi üç Nisan gibi yirmi üç Nisan da benim için biraz da e, böyledir. Herkesin çok emek verdiği, çok terlediği ve sonuçta da ortaya çok güzel bir gösteri çıkan. Aynen biraz da hayat gibi aslında.